Akşamlar Fuat Bozluklu. Ee, Çine'de yangın halen daha devam ediyor. Ee, Gökbel Dağı denen e, Akçaova'ya bağlı Sarıköy e, hemen batı e, sırtında yer alan dağın hemen hemen on kilometrelik kısmı e, şu anda yanmaya devam ediyor. Akşam saatlerinde beş helikopter ve bir uçağın e, bölgeden ayrılmasının ardından e, yer ekipleri, e, mücadeleleri, iş makineleri, arazözler, su tankerleri ve çok sayıda ekipmanla, insan gücüyle, gönüllüyle e, söndürme çalışmaları devam ediyor. Ve e, bir saat önceki canlı yayınımızda aktardığım gibi e, yatağından buraya sıçramıştı. E, Çine'nin Akça, Akçaova mahallesine sıçramıştı e, yangın ve e, beraberinde de çok sayıda e, yani dumanla birlikte çok sayıda yerde yangının çıkmasına neden olmuştu. Çamlık bir alan, e, orman ormandan, e, çam ağaçlarından sıçrayan e, parçalar e, yangının artmasına neden oldu. Bölgede bulunan birçok hayvan şu anda e, Aydın Valisi Hüseyin Aksoy'un emriyle tahliye edilmek için araç teminine e, gidildi ve e, bu hayvanlar toplanarak e, tahliye ediliyor burada. Şu, e, Kızılay ise aşevi e, kurdu ve görev yapan binlerce e, gönüllüye, çalışana, orman işçisine, e, emniyet güçlerine, polis, jandarma ekiplerine destek olmak amacıyla sıcak çorba ikramında bulunuyor. E, daha önce de aktardığımız gibi yangın Aydın'ın üç ilçesinde e, başlamıştı. Yaklaşık dört gündür devam eden yangınlar e, Boğarkent, e, Kuyucak, e, Karacasu, Bozdoğan ve ardından da Aydın'ın yine Çine ilçesine sıçradı ve burada söndürme ekipleri yerden devam ediyorlar mücadeleye. E, gündüz saatlerine kadar da e, helikopter ve uçakların gelmesi bekleniyor. E, eğer e, çalışmalar yarın sabaha kadar e, yaya ekiplerle, insan gücüyle devam edecek, iş makineleriyle devam edecek ve Hüseyin Aksoy, Aydın Valisi Hüseyin Aksoy e, verdiği bilgilere göre altı mahalleyi boşalttığını e, ifade etmişti. E, bu çalışmalar sırasında da e, yedi kişi e, yaralandı, tedavileri yapıldı ve sağlık durumlarının iyi oldukları ifade edildi. Ve e, şu anda da hayvanların tahliyesi için çalışmalar devam ediyor ve Kızılay'ın da e, aşevi olarak kurduğu e, standlarda çalışanlara, herkese e, so- soğuk sudan e, sıcak çorbaya kadar her türlü ikramda bulunuyorlar. Burada gerçekten bir afet dayanışması, e, özel e, bir çalışma e, örneği gerçekten örnek olacak nitelikte diyebilirim.